İyi akşamlar dostlar. Bugün videolarımda değerlendirdiğim yaklaşık kaç tane altı kere üç on sekiz onun orada arkadaşlar. otuz sekiz tane hisseden altı tanesi dikkatimi çekti arkadaşlar. on dört Haziran'da değerlendirdiğim hisselerden. Şimdi bunlardan ilk arkadaşlar Eurotrend Yatırım Ortaklığı. Arkadaşlar hisse şu aşamada Ichimoku bulutun üzerine hacimli bir şekilde çıktıktan sonra düşerken arkadaşlar hacim düşmüş. Burası önemli. Bakın bir ikincisi tutunduğu yer tam Bollinger Band'ın orta noktası olan şu yirmi günlük hareketli ortalama arkadaşlar dört nokta kırk yedinin üzerine tutunmayı başarmış. Yani hisse zaten arkadaşlar baktığımız zaman bir çanak modelini geliştirmeye çalışıyor. Buradan eğer hacimli bir şekilde yukarı doğru çıkarsa arkadaşlar, ki inşallah çıkar, şu kırmızı olan Ichimoku bulutun üzerine dört nokta doksan birin üzerine çıkarsa arkadaşlar şöyle söyleyelim, hisse büyük ihtimal yukarı yönlü bir harekette gerçekleştirme potansiyeline sahip olur diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Ki zaten bakın şurada da bir pozitif uyumsuzluk varmış ve sonucunda arkadaşlar daha da net bir görüntüyü de elde edememiş diye söyleyebiliriz. altı nokta üzerine, onun üzerine atma potansiyeli var. Diğer hissemize baktığımız zaman H U B V C arkadaşlar, bu da aynı benzer bir görüntü olarak karşımıza çıkacak. Şimdi ki bugünlerde arkadaşlar bu tür görüntüler çok fazla çıkıyor. Bakın burada da ciddi bir pozitif uyumsuzluk var. Ve beş nokta kırk ikiyi karşımıza getirebilir ama güzel bakın dip noktalarına R S I'ye baktığımız zaman arkadaşlar buradaki daha aşağıda, yukarıdaki daha yukarıda, fiyat da tam tersi bir şekilde arkadaşlar. Ve şimdi R S I'yi kapatalım. Hemen baktığımız zaman burada arkadaşlar yine Ichimoku bulutun üzerine çıkarken aşağıda gelmiş takıldığı yer neresi? Bollinger Bandı'nın orta noktası. Şimdi burada bir hacim akışı olursa eğer ki arkadaşlar bakın yükselirken hacim artmış mı? Şöyle bakın dip noktasında diyebileceğimiz şu bölgelerde ortalama hacim bir milyon yüz bin iken burada bir milyon üç yüz bin. Bu da arkadaşlar Bollinger Bandı'nın orta noktasının üzerine kapatmış. Hacim artmış ve şu aşamada pozitif uyumsuzluk da vardı az önce gösterdiğim şurada. Hissenin arkadaşlar büyük ihtimal beş nokta kırkın üzerine atma şansı olma ihtimali var. Önümüzdeki bir iki ay içerisinde en kötü ihtimalle diye düşünüyorum. Ve gelelim arkadaşlar diğer bir hissemiz Koroplast'ta. Koroplast'ta durum nedir ne değildir diye. Koroplast'a da baktığımız zaman bakın bu da benzer bir durum. Hisse yine gelmiş Bollinger Bandı'nın üzerine takılmaya çalışıyor. Şu ince siyahlı kırmızı çizgi. Bunun üzerine ata, at, tekrar atıp hacimli bir şekilde atarsa arkadaşlar bizim için olumlu. Burada güzel taraf şu bakın tepedeyken arkadaşlar hacim iki buçuk milyonken aşağı düşerken iki milyon iki yüze düşmüş. Yani fiyat düşerken hacmi düşmesi bizim için olumlu. Bir de arkadaşlar şu aşamada Bollinger Bandı üzerine tutulması da bizim için ayrı bir olumluluk olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da söylemekte fayda vardır diye söyleyelim. Ve gelelim Koroplast'tan sonra Aselsan'a. Aselsan'da arkadaşlar bakın düşerken bir şey dikkatimi çekti burada. Hisse şu aşamada Ichimoku bulutun arkadaşlar kırk dokuz nokta yetmiş ikinin altına düşmediği sürece, hatta şöyle diyeyim biraz daha gevşetelim, kırk yedi nokta yirmi yedinin altına düşmediği sürece trend yukarı yönlü arkadaşlar. Çünkü yükselirken hacim ciddi bir şekilde yükselmiş. Bakın dip noktasındaki otuz dört milyon notken tepe noktasında altmış üç milyon not. Neredeyse iki katına çıkan bir hacim. Ve şu aşamada arkadaşlar gerçekleştirebileceği bir noktada altmış dokuz liraları gösterir ki bu da şu aşamada mevcut durumda arkadaşlar Ichimoku bulutunun ve alttaki bu kırk yedi nokta yirmi yedi desteğinin üzerine tutunması bizim için önemli arkadaşlar.
Burada tabii ciddi hacmi dediğimiz gibi altmış dokuz lira görme şansı var diyelim. Ve gelelim F A D E'ye arkadaşlar. F A D E'de durum nedir ne değildir? Fade Gıda Yatırım'a baktığımız zaman hisse arkadaşlar bir defa pozitif e, uyumsuzluk var mı? Burada herhangi bir pozitif uyumsuzluk yok ama düşen trendin üzerine arkadaşlar tutunmayı becermiş ve Ichimoku bulutun üstü arkadaşlar bakın dokuz nokta doksan beş iken ve dokuz nokta doksan dokuz desteği varken ikisinin de bulunduğu bölgede arkadaşlar gayet de sağlam şekilde tutunmaya başarmış. Hafiften mavi trend çizgisinin altına sarkmış ama arkadaşlar çok da ciddi bir durum değil. Hisse eğer ki dokuz nokta doksan beşin altına düşmesi arkadaşlar yukarı yönlü bir hareket büyük ihtimalle karşımıza çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Tekrar söylüyorum, dokuz nokta doksan beşin altına ciddi bir kapanış gerçekleştirmesi. Ve gelelim arkadaşlar imaj makineye. Şimdi imaj makinede şöyle bir durum söz konusu. Saatlik grafikte arkadaşlar ciddi bir pozitif uyumsuzluk var. Onu söyleyeyim. Günlükte de var. O biraz karışık olduğu için. Bakın şöyle anlatalım pozitif uyumsuzluğu arkadaşlar. İlk önce şu Bollinger'i Bollinger'i bir kapatalım. Hemen anlatalım burada. Bu arkadaşlar diğerlerinden daha kısa sürede gerçekleşecek gibi duruyor. Bakın arkadaşlar şimdi R S I'miz yukarı doğru giderken fiyat hala aşağı gitmeye çalışıyor. Bu da ister istemez bir, buna biz pozitif uyumsuzluk diyoruz ki bu da yukarı yönlü bir hareketin arkadaşlar sert bir hareketin kısa vade olma ihtimali gözüküyor. Tut da buradan on şeylerden on beşlerden kırka çıkacak demiyoruz arkadaşlar. Çıkma ihtimalinin en az en olası yeri arkadaşlar şu aşamada on altı nokta elli bir ve on dokuz nokta sıfır sekiz hacme bağlı olarak gerçekleşecek bir durum diye düşünüyorum. Bu yüzden arkadaşlar imaj makine dikkatimi çekti ki uzun zamandır arkadaşlar düşüşte. En son yüzde yetmiş dokuz düşte, tepeden yüzde yetmiş dokuz düşmüştü ve şu aşamada arkadaşlar düşmeye de devam ediyor gözüküyor. Toplanabilir mi? Evet, düşen bıçak tutulmaz diyebilirsiniz arkadaşlar. Toplanabilirse toplansın. Yani neticede ben toplamaya başladım. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.